Selamlar dostlar, videoya hoş geldiniz. Mount & Blade Bannerlord'un 20. bölümüyle karşınızdayım. Biliyorsunuz ki geçen bölümde dostlar çok güzel savaşlara girmiştik. Ayrıca İmparatorluğu biraz şamarlamıştık. Ardından Güney İmparatorluğu'yla bir barış imzalamıştık ve onlara az biraz haraç ödüyorduk. O safta kurtulmuştuk lakin tam o sıralarda bize bir Batı İmparatorluğu tarafından savaş açılmıştı. Batı İmparatorluğu artık karşı cephemiz. Ayrıca şu anda Danistika şehrimizde kuşatıyorlardı. Biz de bu kuşatma olmaması için şehrin içine girmiştik. Lakin 613 kişi şehri hala kuşatmaya devam etmişti. Bu videoda mümkün olursa Danistika'yı savunmaya çalışacağız. Şimdiden herkese keyifli seyirler. Hadi videoya geçelim. Öncelikli olarak biraz zamanı hızlandıracağım dostlar. Yaralılarım en azından iyileşsin. Ama eğer bize hani şu 4 gün içinde saldırmazlarsa ben onlara saldıracağım. Çünkü bu sefer içerideki milis eriyince hiç şansımız olmaz dostlar. Her şeyi yapmaya çalışacağız inşallah. Birliğimde seviye atlayanlar var. Hemen seviye atlayanların seviyesini vereyim. Bu şekilde. Tamam. Bekliyoruz. Evet, bizim adamları yiyorlar arkada. Günlük bir süremiz kaldı. Ya muhtemelen taarruza geçsek biz bunları şamarlarız diye düşünüyorum. Ordunun açlıktan ölmemesi lazım. Ayrıca bir bilgisayar formatladım dostlar. O yüzden oyunumuz biraz hızlanmış olabilir. Lakin ara ara takılmalar yaşayabiliriz. Yapabileceğim bir şey yok. Bekliyorum taarruza geçecekler mi diye. Taarruza geçen olmadı. Yallah bismillah diyerekten bizim askerleri karşı tarafa doğru saldırıya geçiriyorum dostlar. Umarım kazanırız. Hadi in, let's go. Ekranları biraz daha kısalır umarım formatımızdan sonra. Tabi oyunu yeni açtığım için yine biraz ilk yüklemeler uzun olur. Onu yapabileceğimiz bir şey yok. Herkes de böyle arkadaşlar. Oyunumuz geldi gibi. Evet dostlar, herkes geldi. Şu anda bizim askerlerimiz sağda çıktı.
Everyone, charge!
Hücum emrini verelim. Allah bismillah. Karşı taraf şu an yaklaşık 40 kişi. Birinin kafaya uçurduk. Ama lejyoner ağırlıklıymış yine karşı taraf. Açıklık bir savaşta bunlar bizi yermiş hocam.
Bayağıdır oynamıyordum. En azından FPS'imiz düzelmiş dostlar. Daha yüksek ayarda, daha iyi akıcılıkta. Ama şu teslimde kol bacak kopmasının süresini kısaltmam lazım gibi sanki. Sürekli her öldürdüğümde <laughs> oyun slow motion'a giriyor. Bak kol mol kopuyor. Hatta şöyle bir ayarlara hemen gireyim dostlar. Buradan mod options'tan hangi moddan geldiğini bulabilirsem. Aynen bu. Slow motion. Kolda falan şöyle %10'luk bir şey olsun yeter. Onun dışında gerek yok. Kafaların da şöyle %50'si böyle daha iyi olacaktır. Böyle biçmeye devam edelim dostlar. Vurun, vurun. Bunlar lejyoner ya. Lejyoner güçlü. Hop kol. Yaptığımızda kaydedilmedim ya. Sürekli hala kol bacak koptuğunda oyun takılıyor. Kafa gitti. En iyisi slow motion'ı kapatalım dostlar. Bu yoksa videoyu olumsuz yönde etkileyecek. Ama burada şanslar varmış. Ama bunları da kısarsam tamam. Ya, tam olmamış olabilir. Kaydete basmadım çünkü. Evet. %16, %17'ye doğru çekersem tamam. Hop şöyle. Aa, adamlar tekrar destek birlikler geliyor. Boom. Çok güzel. Böyle zayıf zayıf gelirlerse biz bayağı 80 askerle falan biz bunları deşeriz dostlar. Ama işte bunlar lejyoner olduğu için ille bir yerde benimle takılan askerlerim ölecektir. Piyadeler zaten piyadelerden daha güçlü. Bakın zaten her hasar yediğimde 15-15 falan yiyorum. Lord'dan farkı yok bunların.
Böyle vurmaya devam edelim. Hadi şöyle koç başına vurarsak, koç başını kırsak yeterli. Oo, arbeletçiler bile vuruyor bayağı. Evet, düşman destek birlikleri vardı diyor dostlar. Ben koç başına vurmaya devam ediyorum. Koç başını patlatırsam güzel. Birinin atıyla bayılmış burada. Hop. Koçbaşı imha. Lejyonerleri biçmeye devam. Adamın böbreğini söktük usta. Hop. Bununla kol gitti. Biz sürekli her kestiğimizde böyle gelecek mi bunlar ya? Devam edelim bari. Destek kuvvetler tekrardan geldi düşmanın. Aa, biri de bizi okluyor. Koşun oğlum. Aa, benim askerin durduğu yere bak. Bu arada güzel yapmışlar ya. Bu ambush özelliği bayağı hoşuma gitti. Lakin artık bizim geri çekime vaktimiz dostlar. Varsa şu kuleyi falan yıkabiliyorsak yıkalım onları da. Kuşatma kulesi. İçelim arkadaşlar. Düşmanların da destekleri geliyor. Bizim hafif hafif çıkmamız gerekiyor buradan bu arada. Zaten bizim süvarilerde dayak yemeye başladı dostlar. Hemen şu kuşatma aletini kıralım. Ardından ayrılalım buradan. Geri çektik ordumuzu. Çok güzel. Artık avantaj bizde dostlar. Aa, keşke geri çıkmasaydık. Artık sadece asker gönderme seçeneği açık kaldı dostlar. Lakin zaten karşı tarafı çok ezici bir şekilde doğramıştık. Lejyonerler falan gitmişti. Hızlı bir şekilde asker gönderdiğimizde bayağı iyi bir şekilde kazandık.
Enough.
Bunları tutsak olarak alalım.
Tamam. 66 tane asker çok iyi. 360 tane hepsini alacağım bu arada. Direkt satacağım. Parası olarak zaten sorun yaşadığımız bu dönemde. Saklar sizler için vazgeçilmez dostlar. Evet. Ben geri çekildiğimde savaşırım diye düşünüyordum hala ya. Mızrakçıları alalım. Asker topla. Herkes alalım. Kaleye git. Yani. Burada Kilam diye bir adam varmış. O Kilam'la konuşalım. Belki safımıza geçer. Dostlar. Öncelikle bu yanlış oldu. Zindan. Pardon. Zindana git derken Zula'ya gite bastım herhalde yanlış. Buradaki herkesi alalım. Lordları koyalım. Safımıza geçmek isteyen reisleri hemen alalım. Gelin diyelim. Geri kalan handa satılım merkezi. Ayrıca dostlar. Bakın hanlarda, daha doğrusu turnuvalarda, arenalarda artık orduyu eğitebiliyoruz dostlar. Gayet güzel. Lakin belli bir ücret istiyor bizden. Bir defalık versek mi? Hadi deneyelim. Biraz hızlandıralım bakalım. Oo, bayağı seviye alıyorlar bu arada. Bakalım ne kadar seviye gelmiş. Oha. Herkese. Çok iyi. Bayağı iyiymiş bu arada. Bayağı hoşuma gitti. Hani piyade ordusu yapıyorsanız gayet kullanışlı bu arada. Aa, ama biz şey yapmayı unuttuk. Garnizon olarak koymayı unuttuk. Ordumuzun bir kısmı firar etti ordudan. Neyse. Dostlar seviye olarak şöyle düşük askerleri, hatta yüksekleri verelim, düşükleri alalım ya. Hepsini alayım. Yüksek seviye askerleri verelim. Ha, biraz daha vereyim hatta ben. Böyle 245 kişi de istem sorun yok. Ama çok erzak yiyorlar ya. Bakalım. Bura bir imparatorluk yerleşkesi olduğu için bizim buraya imparatorluktan bir eleman bulmamız lazım. Ayrıca güvenlik çok düşüyor. O yüzden bir şeye bakalım politikalar dostlar. Burada güvenlik veren var mı?
Destekliyoruz. Vergiler çok mühim değil dostlar. Şu anlık parayı en azından demircilikte çıkartırız, o yüzden geçecek her şeyi yapabiliriz. Daha bu saçma. Yargıçlar. Evet. Bunu da aktifleştirelim. Zaten nüfusumuz şu an çok iyi. Devlet tekelleri varmış mesela. Bu ne? Ha. Buraya bakıyorum. Devam. Devam. Bu da bizim işimize yarar. Kanun sözcüleri. Kantonlara bakacak olursak. Asker %20 daha hızlı yenilenir. Günlük milis üretimi. Tamam, bu da olsun. Tastur bu karara karşıymış ama yapabileceğimiz bir şey yok Tastur Reis. Bakıyorum dostlar şu anda güzel bonuslara. Mantıklı bir karar. Ayrıca biraz da Tastur Reis'e nüfus desteği verelim ki o da ordu kurabilsin. Ve onu bir gayet yeterli reis sana. Hatta klanımızın birlikler kısmında ordu kurmak isteyen herhangi biri varsa ona da kuralım. Burada kimi çıkartsak? Duard'ı çıkartalım. Duard Reis'e de kendini koruyacak kadar biraz asker versek yeterli olur herhalde şöyle. 20 adet. Ticarete bakacak olursak. Ne kadar paramız var burada? 80k. Burada sanki biraz fazla tahıl var yine. Aynen öyle. Biraz tahıl verelim. Zırhları versek. Veremedik. Oo, biraz fazla zırhımız varmış bu arada. Hocam sen bize ne yap biliyor musun?
Oo. Biz en iyisi dostlar kendimiz satalım. Böyle bayağı zorlayacak çünkü bizi. Zırhlardan şöyle değer olarak yükseklerden hemen vereyim. O taraftaki para sıfıra doğru insin. Böyle burada güzel omuz zırhları falan da varmış. Neyse. Tahılı da bırakayım dostlar. Demir de bırak. Post. Araç geç. O zırhı alsak mı? Bilemedim. Şöyle bir tane bir şey alayım. Diyelim. Ayrıca karakterimiz seviye atlamış dostlar. Böyle gösteriyordu. Atlamamışız. Evet. Danıştıka'yı savunduk dostlar. Kuzey yine saldırı altında. Kuzey'de Ragia'nın ordusu şamarlıyor. Biz yine şu önümüzdeki yalan köyümüze doğru gidelim. Buralardan asker toplaya toplaya gidelim ki ordumuz zarar görmesin. Hanlardan da aynı şekilde toplayalım. Ya burada Asaraylıymış. Boş verin. Ticaret edelim. Belki şehirde iyi bir para vardır. 60K çok güzel. Yaptığımızda 180K paraya çıktık. Ona uğradığını. Dur. Semyon. Semyon Hokka'ya gidiyor. Semyon'u şimdi şamarlayacağız. Hey halkım gelin. Bunları Husun Fulk'a doğru çekersen. Ah, Husun Fulk'a geliyor zaten. Gel gel. Vurayım bir kafana gel. Tam burada bekleyeceğim Husun Fulk'a girsin diye. Heh, hoş geldin reisim. Hadi bakalım. Buradan bir garnizon çekelim dostlar.
Halt right there.
Gel bakalım reis. Kanımızın son damlasına kadar kapışacağız. Hadi bakalım bu sefer de bir Temyon'u pazara yollayalım dostlar. Hızlı bir şekilde. Yükleme ekranımız biraz daha kısa sürecektir tahminen diye düşünüyorum. Umarım öyledir. Oo.
Bu da uzun sürdü. <laughs> Geldi. Ordu verelim bari adamlara. <laughs> Savaş düzeni falan filan anlatıyor bize de. Gerek yok reis bu kadar taktiğe. Allah bismillah saldıracağız zaten. Lakin yine adamlara yarar map gelmiş. Benim atlı askerlerimin vasfı olmayacak yine.
Infantry! Troops! Infantry! Soldier! Troops!
Böyle biraz ilerlesinler.
Follow! Soldier! Follow me!
Atlı askerleri ben aldım dostlar yanıma. Ne kötü bir biyoma gelmişiz ya, bu ne böyle. Ama gitmedi fazla.
Troops!
Karşıda da 200 tane okçu var ya. Normal şartlar altında benim karşı tarafın gelmesi beklemem lazım da. Karşı tarafın bize geleceği yok dostlar.
Troops! Give up! Infantry! Attack! Troops!
Piyade hücum dedik de. Bu hikayede biz yanacağız gibi dostlar. Savaştığımız arena çok kötü.
Footmen!
Yani hadi bismillah.
Soldier! Charge!
Bizim okçular daha komuta edilmemiş. Evet, bizim asker zaten direkt kardeşimiz ordunun arasına daldı. Böyle okçularını biçelim bari en azından. Okçuların kollar, bacaklar. Kafa kol gider dostlar. Slow motion'ları kapatmam lazım ya. Gereğinden fazla slow motion'a giriyor dostlar. Hop. Zaten 3-4 kişi aynı anda kestim mi? Kesin slow motion atıyor. Bu hikayede bizim süvari yandı ya. 300 tane piyadenin arasında dalıp dalıp duruyor süvarim. Zavallı süvari. Okçusu bayağı bol bir alan var. Hop şöyle erite erite gidelim dostlar.
Oy, bir vuruşta 5-6 kişi gitti. Yani en azından savaşı kazanacağız. Savaşı kaybetmeyeceğiz çünkü bayağı okçu doğradım. Ayrıca zaten şu anda sayıcı öne geçtik de benim piyade okçular saldıracak inşallah. Sürekli ölen askerlerim hep süvari askerler, o yüzden benim için zarar aslında. Küçük küçük bir tane okçu keseceğiz diye benim nacizane askerlerimin ölmesi hoş değil. Hı. Bizim piyade olaya intikal etmiş. Şu an piyade avantajında İmparatorluğun piyadeleri güçlü, lakin bizim askerlerimiz daha sık arkadaşlar. O yüzden piyade savaşında illa biz alacağız diye düşünüyorum. Ve biraz da hızlandıralım. Hızlı bir şekilde bu savaşımız da bitmiş oldu. Yaklaşık bir 100 ölümümüz var lakin Tastur nasıl öldü? Aa, bir tane lordumuz vardı, o da savaşta gitti hocam. Aa, üzdün bizi Tastur.
I give up. I give up.
Tamamsın, tamamsın. Ya Tastur. Hocam ne çabuk ölüyorsunuz ya. Sayı avantajı da karşı tarafta olunca dostlar. Bizim yoldaşlar biraz hızlı bayılıyor diyebilirim size. Bu da oyunumuzun ne kadar zorlu olduğunu gösteriyordur zaten. Savaştan hiçbir şey vermedi. Aa. Tastur Bey, üzdün bizi. Acaba şimdi Tastur'un olduğu klanın lideri kim oldu? Allah Allah. Yanserit. Kitaptan bakalım. Yani lideri Boronçar olmuş dostlar. Üzdü ama. Hatta biz kendi adamlarımızla konuşalım. Onlardan da biraz asker alalım ki
I'm yours.
başka türlü burayı savunamayız dostlar. Gördüğünüz direkt adam 400 kişilik bir ordu toplamış ve 400 kişilik orduyla direkt bize saldırmaya geliyordu. Göz çanları falan filan. Sizler gidin dostlar.
Han. Kaleye git. Zindan. Sakları yönet. Herkese ver. 4 tane onları verelim. Asaray reisini alalım bir takımda. Gelsin. Ardından kaleye git diyoruz. Garnizon. Buraya da sağlam bir garnizonumuz olsun dostlar. Seviyesi yükseklerden dolduralım biraz da buraya. 100 kişi de buraya verdim mi? Tamam. Hatta şöyle verelim, tamam. Evet dostlar. Bu bölüm bayağı bir savaştık. Lakin cidden çok yorgunum. Ve krallık sekmesine bakacak olursak da gayet güzel bir şekilde 12 adet Batı İmparatorluğu'nu ele geçirdik lordlarından. Ayrıca Asaray'da Batı'ya savaş açmış. Bu da demek olur ki yakında şu barış miktarı azalmış olacak ve ekonomiksel olarak kurtulmuş olacağız. Videoyu beğendiyseniz like atabilir, kanalıma abone olabilirsiniz. Ayrıca bu tarz videonun devamı için sürekli olarak kanalımı takip etmek istiyorsanız dostlar abone olabilirsiniz. Şimdiden hepinize teşekkür ederim. Hadi görüşürüz.